Kesinlikle ve kesinlikle kazanmasına ihtiyacı var. Kaybeden ikinci olur, kazanan üçüncü olur. Bu sadece sıralama değil, sadece sıralama olması dışında bir de para ödülünde de büyük değişikliklere sebep verebiliyor. Daha yüksek ödül almak varken neden daha az alasın, değil mi?
Tabii ki öyle, tabii ki öyle.
Dünyasında Apex pozisyona yaklaşırken Khaled ultisiyle beraber girip yüksek hasar veriyor.
Ve
Alien uçarak geldi ve Kaplumbağayı buradan isim Lancelot oluyor. TNC ilk kan akıtmayı başardı. Khaled'i keserek üst tarafta da Terizla'nın düştüğünü görürken bir anda Grock düştü.
Var.
Rosa ile birlikte Apex de pozisyona hızlı bir şekilde dahil oldu. Sigibum da yaklaşmaya çalışıyor. Apex Kaplumbağa öncesi yüksek hasar TNC araya giriyor ve Lancelot pençesini tekrardan kaçırmadı. Bir de üstüne Novaria işbirliğiyle beraber burada Apex'in tekrardan düştüğünü görüyoruz.
aynen öyle ve şu pozisyonda alt koridora tekrar baskı gelmesi lazım. Özellikle burada tabii unutulmaması gereken şeylerini düşünüyorum.
Bekleyeceklerden.
Action dikkat etmesi lazım. Net bir taşlaştı. Ve TNZ kili çekmeyi başaran oyuncu. Bu önemli bir skor oldu kendileri adına. Kaplumbağa öncesi koridoru da isterlerse ittirebilirlerdi. Tekrar ekstra XP toplamış olacaklar. Birazcık seviye de bu sayede düşürüyorlar. Üst tarafta birazcık aksiyon çıkmış gibi Apex araya doğru girdi. Rosa'dan hemen pozisyon denemesi var. Asmo arka taraftan ultisiyle beraber destek vermeye çalıştı. Sunshine'e uzaklardan gelen bir tane hasarın ardından onun kule altına kaçması gerektiğini görüyoruz. Rosa bir şekilde hayatta tutarken burada takımı arkadaşını Sunshine her şeyini verdi. Rosa her şeyini verdi. Ama ucundan hayatta kaldılar. Kuleyi tutabilirler mi emin değilim.
Evet, yani burada da Begin'in tekrardan orta koridora Teriz'le oynadığını hatırlatmak istiyorum. Teriz'le mid yapıyorlar.
Sunshine'a vuruyor. İçeriye doğru tekrar bir tane hamle. Ejder formunda TNZ bir kez daha burada almayı başarıyor. Güzel bir pozisyon olabilir aslında onlar için. İkinci kaplumbağayı burada İnziva tarafı kurtarmayı başarmıştı. Şimdi fight'ın içinden artık çıkabilecek pozisyonu yoktu. Elinde düşürdükten sonra İnziva buradan yani istediğini elde etti diyebilir miyiz? Belki üst kuleyi de temizlemiş olsalardı evet, ama orta taraftaki baskıyı verip ters bir pozisyon arayacak.
İfade eden
Kalit abi.
4'e 10.
Kalit abi Elinler seni sordu. Nerede diyor gank atacağız diyorlar.
Ha?
<laughs>
Hangi gün abi?
Ne elin abi gece gece?
<laughs> Çünkü <laughs> şu anda orta koridora devam derken Apex pozisyonu hazırladı, arkada bekliyor.
Bu saatte gank mi atılır?
Oyuncular gelse de kafa atsam diye bekliyor ama şu an istediği alanı yakalayabilmiş gibi sanki gözükmüyor. Begin burada çalıdan görüş almaya çalışıyor. Yüksek hasarlar. Alien devam ediyor üstlerine doğru ama istediğini tam veremedi. Apex görüşünü almaya devam derken arka tarafta da denemelerine devam etti ve gelmelerini şu anda engelliyorlar. Arka tarafta TNZ Begin'i yakaladı.
Oo, Begin düşebilir, Begin düşebilir.
Begin yalnız başına ve burada işini Bitiriyorlar ve devamında duracaklar mı?
Oo.
Hayır. Burada iki oyuncuyu sersemletti. Ardından Alien Ejder formuna dönerek üstlerine doğru gitmiyor.
Wow!
Ekşi'yi yakaladı ve taşlaştırmasıyla beraber bitirecek yani Ekşi.
Şeyler de gidiyor. Kazuya ve Begin Sunshine üzerine doğru devam ettiler.
O Sunshine!
Rosa oraya doğru yaklaştı. Gitmeden önce Kazuya'yı aldı.
Ulti!
Rosa'nın ultisi fazlasıyla etkili. Ekşi Sunshine'ı düşürüyor ama Rosa Apex ikilisi hayatta. Ekşi'yi kovalamaya devam ediyorlar. Begin Asmo arka tarafı pushlarken buradan başka bir ultiler karşılıklı olarak atıldı birkaç tane oyuncudan. Orada dikkatli olunması lazım. İçeri doğru giren bir Alien var.
Üstüne Rosa!
Zorladılar, geldiler. Asıl amaç tabii ki arkayı dağıtıp kuleyi alabilmek. Sunshine patır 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 vururken kule eritildi. Ekşi arkaya doğru çekiliyor. Apex kaçacak. Gayet temiz zaten. İstenen şey buydu. Bunu da çok iyi yaptılar. 110. Şimdi Eli burada Kazuya'ya doğru devam ederken Kazuya içeriye girdi. Tekrar şöyle bir infosunu aldı. Dışarı doğru kaçmaya çalışacak ama yani bu sersemletmenin ardından kaçabilecek hiçbir yeri yok. Çok rahat bir Lord olduğunu söyleyelim. Lord neredeyse sıfırlanmadı. Alt koridorda kill var. TNZ Sigi Boom'u çekmiş. Lord sıfıra bu arada bitirmeye gidecekler ya.
Evet. Yani Lord'a ihtiyaçları bile kaldığını düşünmüyorum ama Alien zevkine mi vuruyor şu an? Ne yapıyor? Ben de tam anlamadım. Alt koridorda ilerlemiyor dalgası var.
Onu ben de çözemedim ya.
İnhibitörü almaya devam ediyorlar şu anda Sunshine. İnhibitörü vuramadı ve Alien TNZ. Bu arada oradaki Lord'a vururken Lancelot'un öldüğünde TNZ orada yoktu bile. Alt koridor ve Sigibum kesiyordu yani.
Evet.
Ormancısızdı.
İşte orada sanırım şeyi düşündüler. Ormancısızlar. Gidersek canı azsa çok rahat biter. Yine ultiyi açacaklar. Sunshine arka taraftan kuleleri almaya çalışacak.
Oy!
Oo, Begin birazcık gereksiz agresif bir hamle oldu burada. Hemen bir ulti kullanımı var. O ultiden bir sonuç yok.
Işınlanmalar gitti, ışınlanmalar gitti.
Lord kafasını atarken mid tarafını ellemeyecekler bile. Ve Fireflux bu maçta kolay bir galibiyete belki de gidecek. Alien geliyor, Sunshine arka taraftan üste doğru mu vuracak yoksa rakibini mi seçecek tam olarak emin değilim. Ekşi onun üzerine doğru devam etti.
Oy! Ekşi.
Sersemletmesi geldi. Begin düşürüyor rakibini. Kazuya'dan son bir dokunuş var ama bu oyunun galibi zaten belliydi. Fireflux bu maçı kolaylıkla kazanıyor. Klasmanın neresi olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Yani muazzam bir oyunla birlikte burada karşılaşmayı bitirdiklerini görüyoruz.